Ne oldu Virendra? Senin bir şeye canın mı sıkıldı?
Elimden geleni yapıyordum, öyle değil mi? Boş boş oturmuyordum. O iğrenç adamın yardımını kabul etmek zorunda mıydın ha? Ne düşünüyordun? Anjali'yi buraya getiremeyeceğimi mi? Sen beni ne sanıyorsun?
Öyle bir şey yok Virendra. Benim için önemli olan Anjali yenge ve bebeği, Gacaraç değil. Onu tanımıyorum bile. Virendra, sandığın gibi bir şey yok. Sana, sana tüm kalbimle güveniyorum. Benim tek amacım sadece ailemi korumak. Seni üzmek ya da kırmak değil. Lütfen inan bana. Anjali yenge nasıl doktor?
Anjali ile birlikte misiniz?
Evet, evet ailesiyiz.
Anjali'nin durumu oldukça kritik. Çok fazla kan kaybetmiş ve eğer bir an önce ameliyat olmazsa durumu daha da kötüleşebilir. Şimdi şöyle yapacağız. Resepsiyona gidin, formu doldurun ve iki yüz bin rupi yatırın. Ben operasyona hazırlanmaya başlıyorum.
iki yüz bin mi?
Tamam. Biz hemen gidip iki yüz bini yatıracağız. Siz operasyona başlayın.
Virendra, lütfen cesaretini kaybetme. Anjali yengeye hiçbir şey olmayacak. Çocuğuna da bir şey olmayacak. İkisi de iyi olacak. Tanrı bizi buraya getirdiyse bundan sonrası için de yol gösterecektir.
Evet müdür bey.
Okulumuzda acil bir veli toplantısı düzenliyoruz. Lütfen hemen buraya gelin.
Ne oldu? Manas yine bir şey mi yaptı? Ama bu kadar acil olan durum nedir müdür bey? Evet müdür bey, beni apar topar buraya çağırdınız. Ne oldu?
Bay Virendra, yönetim okul ücretini yüzde elli artırmaya karar verdi. Ve biz de zamlı ücretleri şimdiden almaya karar verdik.
Ee, Joey, Manas, siz dışarıda bekleyin. Ben müdür beyle konuşacağım, hadi.
Manas sen git, ben birazdan gelirim.
Tamam abla.
Müdür bey, çocuklarım okulunuza daha yeni yazıldılar. Onları yazdırırken bana bundan bahsetmemiştiniz. Birdenbire ücreti yükselttiniz ve dahası şimdiden ödememi istiyorsunuz. Bu... Yani şöyle ki ben şey... Şu anda durumum müsait değil. Ben belki taksitle ödeyebilirim ama nakit veremem.
Bay Virendra, bu konuda yönetimin talimatlarına uymak zorundayız. Eğer durumunuz sıkışıksa o zaman çocuklarınızı devlet okuluna yazdırabilirsiniz efendim. Orada eğitim de ücretsiz, yemekler de öyle.
Eğer bunu bir daha söylersen sana öyle bir şey yaparım ki aklın başına gelir. Anladın mı?
Özür dilerim Bay Virendra. Ya ücreti yatırın ya da çocuklarınızı başka bir okula yazdırın. Bu konuda size yardımcı olamayacağım.
Benim senin gibi bir insanın yardımına ihtiyacım yok. Beni anladın mı? Bana yardım edecekmiş. Hadi gidiyoruz.
Baba, bir sorun mu var?
Ee, sorun bu okul. Sizi bundan daha iyi bir okula yazdıracağım. Merak etme. Manas nerede?
Orada baba.
Hadi gidelim.
Merhaba Bay Thakur. Benden istediğiniz şeyi hallettim. Bundan böyle Bay Virendra'nın çocukları bu okulda okuyamayacaklar.
Hastanın durumu oldukça kritik ve bir an önce ameliyat etmemiz lazım.
Tamam.
Siz iki yüz bin rupiyi yatırdınız mı?
Şey, evet.
Maalesef bu operasyonu yaptıramayacağız.
Anceli, neler söylüyorsun?
Bizim o kadar paramız yok. Bu ameliyatı yaptıramayız. Ailemin başı çok büyük bir dert. Ben onlara yük olmak istemiyorum.
Anceli, sen ne diyorsun?
Senden çok özür dilerim. Sana çocuğumuzun hayalini kurdurdum. Ama bu hayali gerçekleştiremeyeceğim.
Hayır, hayır, öyle söyleme.
Belki de çocuk sahibi olmak kaderimde yoktu.
Anceli, hayır.
Anjali yenge, bu doğru değil. Kaderinde tabii ki çocuk sahibi olmak da var. Doktor bey, biz parayı ayarladık. Lütfen ameliyat hazırlıklarına başlayın. Ben ödemeyi muhasebeye yaptım.
Tamam. Hemşire hanım, hazırlıklara başlayın.
Sen bu kadar kısa zamanda o kadar parayı nasıl ayarladın?
Şimdi bunları konuşmanın zamanı değil Anjali yenge. Ben parayı ayarladım. Şimdi önemli olan şey çocuğu sağ salim dünyaya getirmen. Gerisinin önemi yok.
Biliyor musun? Bu ikinci oldu. Yine çocuğumun hayatını kurtardı. Belki de Tanrı seni benim ve çocuğumun hayatına bilerek göndermiştir. Senin sayende çocuğum bu dünyaya gelecek.
Yoksa bana hala kızgın mısın?
Hayır Purvi, ben sana kızgın değilim. Asıl kendime kızgınım. Herkes benim yüzümden perişan oldu ve dahası çocuklarımı okula gönderecek durumum bile yok.
Okula gönderemeyecek misin? Neden? Ne oldu?
Çocuklarımız okuldan atıldılar.
Lütfen kendini üzme Virendra. Tanrı bizi zor bir imtihandan geçiriyor olabilir ama göreceksin. Zamanı geldiğinde güzel günler gösterecek. Virendra, hem böyle zor zamanlar insanları daha da güçlendirir. Böylece iyi günlerimizin kıymetini daha iyi anlarız.
Söylesene, küpelerin nerede senin? Ha?
Şey, ben Anjali yengenin ameliyatına para bulmak için onları sattım. Seni bekliyorum, umarım gelirsin. Ailem bu hale senin yüzünden düştü Thakur Gajaraj Singh. Ve seni bunun için hiçbir zaman affetmeyeceğim. Senin peşini bırakmayacağım. Gajaraj Singh! Çık karşıma!
İsmim senin ağzından ne kadar güzel geliyor Purvi. Bu hediye senin için. Malum bugün evime ilk defa geliyorsun. İçimden sana hediye aldığım bu küpeleri kulağına kendi ellerimle takmak geliyor.
Benim içimden de bir tokat atmak ve sana hak ettiğin cevabı vermek geliyor. Benim onurum öyle ucuz değil. Beni bu küpelerle satın alabileceğini mi sanıyorsun?
Harika. Ne güzel dedin. Açıkçası seni takdir ettim. İnan bana, senin ağzından çıkan acı sözler bile bana tatlı geliyor. Ama Purvi, Şu haline bir bak. Acınacak bir haldesin. Yengeni ameliyata sokmak için bile küpelerini satmak zorunda kaldın. Sefalet içinde yaşıyorsun. Ama merak etme. Ben varım. Sana istediğin her şeyi verebilirim. Kocanın sana veremeyeceği her şeyi verebilirim. Seni bu evin kraliçesi yaparım. Bütün lüksler hepsi senin olur. Senin gibi güzel bir kadın hayatını böyle sefalet içinde yaşamamalı Purvi. Sen bu evin kraliçesi olmayı hak ediyorsun. Benim kalbimin kraliçesi olur musun?
Sakın bir daha böyle iğrenç şeyler söyleyeyim deme. Yoksa seni mahvederim. Eğer tek bir adım atarsan sana şehrin ortasında tokadı basarım. Anladın mı? Sen kendini ne sanıyorsun ha? Çevirdiğin dolaplarla Virendra'nın bütün mallarına el koymuş olabilirsin. Ama bana sahip olamazsın asla. Buraya sana bir şey söylemeye geldim. Virendra'dan çaldığın her ne varsa hepsini geri almasına yardım edeceğim. Ne olursa olsun. Gücün yetiyorsa durdur bakalım. Bu kapı neden açılmıyor? Yoksa kilitledi mi?
Purvi, buraya benim isteğimle gelmedin. Ama bir daha dışarı çıkamayacaksın. Kuşu sonunda kafese kilitledim ve ona sahip olmak bundan sonra sadece avcıya bağlı. Artık çırpınışlarının hiçbir faydası yok.
Kapıyı aç yoksa...
Yoksa ne yapacaksın Purvi?
Bana yaklaşma. Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse var mı?
Purvi, ben varım. Bu koca evde ikimizden başka hiç kimse yok. Yani benim yalnızlığımı saymazsak, eğer istersen burada kalabilirsin.
Sakın bana dokunma. Senin gibi canavarları görünce midem bulanıyor. Sizin gibiler kadınlara saygı göstermek yerine onlara nasıl saldırabiliriz diye düşünür. Kapıyı aç.
Beni çok yanlış anlıyorsun Purvi. Gözlerimin içine bak. Sana karşı saygı dolu olduklarını göreceksin. Sevgi, hem de sonsuz bir sevgi. Gözlerimin içine bak.
Saçmalamayı kes. Ben Purvi'yim. Virendra'nın karısıyım. Hep öyle olacağım. O yüzden saçmalamayı kes ve bir daha sakın böyle iğrenç şeyler söylemeye kalkışma.
Peki ne yapayım?
Ne yapayım? Hı?
Sana yaklaşma dedim.
Her zaman seni düşünüyorum. Hayallerimde hep sen varsın. Kendime söz geçirebilirim. Ama kalbime nasıl söz geçireceğim? Ha? Virendra'nın hayatı mahvoldu. Artık sana verebileceği bir şey kalmadı. Ama benim her şeyim var. Her şey. Servet, lüks bir yaşam ve aşk. Daha ne istiyorsun? Artık karar senin Purvi. Sefalet içinde mi yaşamak istiyorsun? Yoksa benimle birlikte bu evde lüks içinde mi yaşamak istiyorsun? Purvi, ben sana gerçekten aşık oldum. Eğer sana duyduğum bu aşk deliliğe ulaşırsa, o zaman beni şiddet kullanmaya mecbur bırakırsın.
Gacaraç, sana saçmalamayı kes dedim. Daha benim kim olduğumu bile bilmiyorsun. Benimle dün tanıştın. Bu kadar kısa zamanda nasıl aşık oldun? O yüzden kes.
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ne zamandan beri benim olmanı istediğimden haberin bile yok. Sana ne zamandan beri deli olduğumu bilmiyorsun. Purvi, beni tanımadın değil mi?
Sakın bana el sürmeye kalkma. Senin aşk dediğin şey kötü niyetten başka bir şey değil. Gacaraç, kapıyı aç. Buradan gitmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.